Hayırlı akşamlar. Bugün Kandil Gecesi. Kandil Gecesi, Berat Kandili dolayısıyla da aslında bugün okuma videosu çekecektim ama vaktim olmadı. Ee, birkaç haftaya duyuracağım bir pozisyon için, yani bazı durumlar oldu. Güzel anlaşmalar. Onlarla ilgili bazı koşturmacalar olduğu için çok e, bugün videoya vaktim olmadı. Şimdi e, oturuyoruz Atakan kardeşimle. O da dedim ki video çekeyim. O da dedi ki abi kandil dolayısıyla çekelim. E, kandil dolayısıyla hem Berat Kandili dolayısıyla çekiyorum hem de e, bir e, vakit meselesinden bahsetmek istiyorum. Ne demek vakit meselesi? Şimdi bazen bazı konularda bir hususta vakit gelir. Adam yetiştirme hususunda bu çok böyledir. Yani kişi e, <clears throat> mesela birini yetiştiriyordur ve de birisi sizin yanınızda yetişiyordur. Ya da e, bir çırak usta çırak ilişkisi vardır. Bir şey yetiş, birisi yetişecek de yetişecekse yanınızda e, adam yetiştirmekle ilgili ilk sorun sizin de ebediyen yan yana gelmeyeceğini bilmenizdir. Bunu bilmediğinizde o kişiyi hep yanınızda istersiniz. O kişi hep yanınızda olmadığında veya hep yanınızda olmasını istemenize karşın o artık palazlanıp gitmeye çalıştığında siz engel olursanız problem olur. Birilerinin tamamen sizin yanınızda hazır olup gideceğini zannetmek de hikayedir. Bu evlat çocuk ilişkisinde, ebeveyn ilişkisinde, usta çırak ilişkisinde, manevi cenahta da böyle. Ee, kısacası arkadaşlıklarda da böyle, dostluklarda da böyle. Bir arkadaş seni bir yere kadar taşır. Aslında o senin mürşidin olur. Sen onun mürşidi olursun. Birbirinize irşad edersiniz, birbirinizi desteklersiniz. Vakti gelince artık ayrılık vakti, ayrılık gelir.
Peki vakit geldiğinde biz bunu nasıl hissedeceğiz?
İşte ilk başta orada bir eski samimiyetin kalmadığını hissedersin. Bir. Bir bakarsın ki ya eskiden ne kadar güzeldi, şimdi olmuyor. Sonra şahsi meselelere takılmak başlar. Mesela manevi cenahta çok olur bu. İlk başta kimse kimsenin kusurunu görmez. Çünkü tek, tek derdi herkesin ilimdir, öğrenmektir veya arkadaşlıkla ilgili muhabbettir, sevgidir. Sonra şahsi kusurlar göze batmaya başlar. Yavaş yavaş e, meseleler başka yere kayar. Sonra dersin ki eski huzur yok. Bulmaya çalışırsın. Anla ki artık vizyonlar değişiyor. Anla ki artık oradan gidiş vakti geliyor. Ve o vakti insan anlamaz da direnirse ortaya çıkan şey tartışmalar, entrika, böyle ergen ergen tavırlar ve onlara takılmak gibi şeyler ortaya çıkıyor. Kısacası insanın bu tür şeylerdeki e, anlam arayışı o ortamın içerisinde veya o arkadaşlıkla ilgili durumların gelişmesi, gelişmemesi, ilerlemesi, ilerlememesi, terakki etmesi, etmemesi ile ilgili durumlarla değişecektir. Bu durum bunu ifade eder. O yüzden bugün Berat Gecesi'dir. Berat Gecesi ile ilgili bir ifade vardır. Bir yıl boyunca yaşayacaklarımızın yazılacağı gecedir diye. Bol bol tövbe istiğfar etmek lazım. Yanlışlar için özür dilemek lazım Cenab-ı Allah'tan. E, tövbe etmek lazım. Tüm hastalıkların, sıkıntıların, musibetlerin nedeni aslında eksi yanlışlardır, günahlardır, haramlardır. Virgül, seküler tabirle söylüyorum, negatiftir. E, günümüz tabiriyle e, karanlık şeydir, işte negatif olandır, pozitif olmayandır. Haram da budur zaten ve insan o negatiflerden tövbe istiğfar ile arınır. Tövbe istiğfar ile ne kadar alınırsanız ve arınırsanız E, o kadar saflaşırsınız, o kadar rahatlarsınız. O yüzden bize düşen tövbe etmektir. Dua etmektir. E, şeyi söylemiyorum bile artık. Yani bizim inandığımız gibi yaşayabilmekle ilgili biz inandığımız gibi yaşamalıyız. Yani nasıl inanıyorum ben? Aa, ben İslam'ın ve imanın e, doğru bir din olduğunu ve iman ve İslam şartlarına uyduğumu, evet bunlara uyuyorum vesaire. E bunun vecibesi var işte. Ne o? Mutlaka onun vecibesi, yani yerine getirilmesi gereken şeyler duadır bir. Namazdır evvela. Ee, namazları kılacak yani. O yüzden onu söylemiyorum. Yani namaz zaten şart. Ama onun dışındaki durumlara da bizim mutlaka bir, bir şekilde uymamız lazım. Kısacası bugün Berat Gecesi. Bazı vakitler gelir ayrılmak gerekir ve siz ayrılmamaya e, ahdettiyseniz mutlaka o ayrılmamayla ilgili durum neticesinde tartışmalara, kavgalara gelir. Yani şey de olmayacak. İşte görüyor musun ayrıldık. İşte görüyor musun işte uzaklaştık falan. E öyle vakti gelince uzaklaşacak. İnsan buradan yüksünmemeli de yani. Bir yere kadar bazı şeylerin birlikteliği devam eder. Bir yerden sonra o birliktelik devam etmez. İnsan bunu da bilecek yani. O yüzden bugün evet Berat Gecesi, insanın kurtuluşuyla alakalı durumlar yazıldığı gece ama kurtuluş dediğimiz şey mesela bugün öyle bir konu da oldu. Yani kurtuluşla alakalı şunu da sessiz alayım da. Aşağı mı indiriyorum hadi? Kurtuluşla ilgili durumlar şöyle oluyor. Mesela e, Firavun Hazreti Musa'nın denizin yarılması ve içinden geçmesi hadisesine şahit olmasına rağmen iman etmedi. Ya düşünsenize deniz yarıyor. Tamam, Musa'nın Rabbine iman ettim demesi lazım. Ama etmedi. Kalbini katılaştırdık diyor Cenab-ı Hak. Allah niye kalbini katılaştırsın ki birinin? Yaptıkları ve ettikleri dolayısıyla kişi kendi kalbinin katılaştırılmasına vesile oluyor. Yani biz burada şey anlıyoruz. Allah durduk yere onun kalbini katılaştırır. İşte hidayeti ben dilediğime veririm, dilediğine vermem diyor Allah. Dilemesi ne Cenab-ı Hakk'ın? Niye Allah diliyor ona veriyor da ona vermiyor? Dilemesi aslında senin ona layık olup olmamandır. Dilemek yani biz Yusuf'a zindanı reva görmedik. O kendi tercih etti diyor. Ne demek bu? Sizli olmaktansa zindanda olmak yeğdir demiş Hazreti Yusuf. Öyle laf arasında. Ve zindana düşüyor. Ama Yusuf tercih etti diyor. Ha, Cenab-ı Hak demek ki kelimeye çok önem veriyor. Demek ki her ne konuşuldu ve ne her ne niyet vardıysa Firavun o son kertede kalbinin aydınlanacağı ve tabii ya Musa'nın Rabbine iman ediyorum diyeceği yerde edemedi. İşte kalbinin katılaştırılmasına vesile olacak şeyler yaparsa kişi Allah onun kalbini katılaştırır. Tıpkı siz değişmedikçe Allah sizi değiştirmez ayeti gibi. Bizim bugün değişmemiz lazım. Bizim kendimizdeki kötü şeyleri e, izole etmemiz lazım. İyi şeyleri ortaya çıkarmamız lazım. Niyetimizi iyi kurmamız lazım. E, gerisi berat olur. Gerisi kurtuluş olur.
Burada çevre önemli değil mi abi?
Hep önemli. Ya çevre hep önemli. Çevre, e, başarı ekosistemi diye bir şey var. Bir internette dinlemiştim bunu. E, Mevlana çıktığı zaman Yunus Emre de oradan çıkıyor.
Ya Hacı Bektaş da ve peşinden geliyor. Ne bu? Yani başarı ekosistemi diyorlar buna. Ee, bir yerde kim bu noktada çok güçlüyse ki yani e, başarı ekosisteminin en büyük örneklerinden biri Facebook'un kurulması. Hepsi Google'ı kurmuş, öbürü bir şey, öbürü yani arkadaş, e, çevren, vizyonun, bakış açın senin tırmanacağın yerdir. Manevi de böyle, maddi de böyle. O yüzden ben hep söylüyorum. Arkadaşlarını seçebilme özgürlüğü olan, huzursuz olduğu yerde gidebilme özgürlüğüne sahip olan ve bir arkadaş seçebilme yetisine sahip olan hep başarır. O yüzden çevre çok önemli. Her daim çevre çok önemli olmuştu ve daima öyle. Peygamberin bile arkadaşı var. Yani çevre önemli olmaz olur mu? Çevre çok önemli. Görüşmek üzere. Herkesin kandili mübarek olsun. Allah'a emanet. Kırmızı.